IŞİD P K K'yı ezip geçer. P K K'ya verilen silahlar da IŞİD'in eline geçer. O yüzden A B D de gerçekçi ve akılcı davranmalı. Zuhal Ayla. Adnan Bey, bu paylaşım ne demek istediğiniz net anlaşılmıyor. Açıklayabilir misiniz? Nasıl açık anlaşılmayacak bir şey yok ki. Eğer silah verilirse P K K'ya, P K K'yı hoşaf gibi kaynatır. Yani çünkü bak, P K K'nın avantajı ne? Kirli avantajı. E, gayri nizami kirli harp yapmaz. Bak, gayri nizami kirli harp yapmaz. IŞİD'in özelliği ne? Gayri nizami kirli harp yapmaz. Demek ki burada bir eşitlik var iki tarafın. O eşitlikte IŞİD avantajlı olur. Çünkü bunlar imansız, korkak takımı P K K. Bunlar her halükarda yanlış da olsa ideolojiler imanlılar. Bunlar darmadağın ederler. Yani ölümden hiçbir şeyden çekinmeyen tipler. Ellerindeki silahları da alırlar. Bu çözüm değil. Ve o silahlarla daha yıkıcı ve daha yırtıcı bir ateş gücüne sahip olurlar. Nitekim gösteriyor aldıkları silahları. Son model Amerikan silahları ellerinde IŞİD'in. Siz diyorlar dağıtıyorsunuz bu adamlara. Biz de bunlardan bu silahları gasp edip alıyoruz diyorlar. Teşekkür ederiz ey Amerika diyorlar. Demek ki yöntem bu değil.